Çekmiştir. Son günlerde yumurta fiyatlarında normalin çok üzerinde bir hareketlilik var. Nedeni ise Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kuş gribi sorunu, yumurtaya erişimin zorlaşmasıyla bu daralma Amerika Birleşik Devletleri'ni ithalata yöneltti haliyle. Türkiye'deki kimi stokçularsa bu durumdan yararlanmaya çalışıyor. Ancak hükümet bu fırsatçılığa dur dedi.
Yumurtada fahiş fiyat artışları gözleniyor. Hükümet bu hareketliliğe önlem aldı. Yumurta ihracatında ek kesinti uygulanacak.
140 alıyorduk, şimdi 180.
Herkes kendi vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Başka diyeceğim bir şey yok.
Gıda alanında stokçuluk var. Bunu inkar etmek ta eskiden beri var.
Tabii ki hoş değil, tabii ki güzel değil.
ABD'de kuş gribi yumurta krizine neden oldu. Vakaların artması yumurta üretimini olumsuz etkiledi. Kimi çareyi evinde tavuk beslemekte buldu, kimi ise bir yumurta için ciddi rakamlar ödedi. ABD son olarak çareyi Türkiye'den yumurta ithal etmekte buldu.
Hayvansal protein ihtiyacını nereden alacak vatandaşlar? Yumurtadan almaya çalışıyorlar. Yumurta fiyatları da uçtu. Baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde karneyle satışa başlamışlar. Ayrıca Avrupa'da da bir sıkıntı var. İtalya'da, Almanya'da.
Amerika Birleşik Devletleri bu yıl Türkiye'den 420 milyon yumurta talebinde bulunuyor. Tabii bu durum hem yumurta üreticilerinin hem de stokçuların iştahını kabarttı. Talep artınca iç piyasadaki yumurta fiyatına maliyet artışı olmadığı halde hemen zam yapıldı.
Söylenecek çok şey var da söyleyemiyoruz. Yani birincisi Allah'tan korkuları olması lazım. Allah'tan korkusu olan bunu yapmaz zaten.
Vallahi bir anormal bir şey var. Ben toptan yerden alıyorum yumurtayı. Toptancı arkadaş en sonunda isyan etti, artık bu işi bırakacağım diye.
Fırsatçılara ne diyorsunuz bu durumda fiyatı yükselten?
Allah ıslah etsin diyorum, ne diyeyim. <laughs> Ne diyeyim?
Amerika'da işte kuş gribi telefi olduğunu söylüyorlar. Ondan dolayı da artmış olabilir.
Vatandaşa ihracat fiyatından yumurta satmak isteyenlere karşı harekete geçildi. Cumhurbaşkanlığı kararıyla sofralık yumurta ihracatında kilogram başına 50 sent kesinti yapılması kararı alındı.
Kilogram başına 50 sentlik bir ek vergi koydu. Böylelikle iç piyasadaki yumurta arzı güvenliğini sağlamak. Biz bu noktada fiyatların biraz daha düşmesini istiyoruz.
Yumurta Üreticileri Birliği bu konuda herkesi uyararak duyduğu rahatsızlığı paylaştı. Yumurta fiyatları önümüzdeki günlerde fren yapacak, hatta düşecek gibi görünüyor. Benzer bir durum 2 yıl önce zeytinyağı stokçularıyla da yaşanmıştı. Hükümet dökme zeytinyağı ihracatına kısıtlama getirerek önlem almıştı.
Zeytinyağı üreticilerimiz içeride fiyatı katlamışlardı. İşte burada deneyim kazanmış olan kamu otoritesi bu sefer yumurtada aynı durumun oluşmaması için tedbir aldı. Hele ki Ramazan arifesinde tüketicinin yüzünü güldürecek. Biz yumurta fiyatlarında düşeceğini umuyoruz.